Düşünmeyi sevmem. Bence insanlar düşünmeyi sevdiğimi düşünüyor ama sevmem. A. Jennifer Aniston. B. Hasan Cemal. Ne lan bu? Kesin yanlış görüyorum ben şu an. C. Jay-Z. D. Kanye West.
Öyle mi? Ben Jay-Z derdim.
Kanye West? Jay-Z diyenler. <laughs> Jay-Z diyen. <laughs> Bak bugün bir şey var. O kadın oradan yerini mi değiştirdi yoksa? Kanye West diyenler.
Ha o zaman Kanye West demiş canım.
Kanye West mi diyorsun? Sen ne?
Ben Jay-Z derdim. Ben dürüst insanım. Ben değiştirmem.
Gupse Jay-Z diyor. Kanye West demiş galiba. Değil mi?
Ha öyle mi?
Ben de bilmiyorum ki cevapları.
Ha sen de mi?
Onlara şey yapıyorum. Ben de tahmin ediyorum.
Ha kim diyor onu, ben onu bir bakayım ki.
Cansu.
<laughs> Cansu. Ha.
Kanye West'miş. Seyirci bayağı bildi. Sen patladın.
Patladım. Bunun sonunda kaybedince ne oluyor?
Evet, ikinci... İşte ters takla. Basit.
O kadar. Okey canım.
Tabii canım. 11 Eylül. Bu özel tarihte tüm haters'lara ve eziklere en iyi dileklerimi iletmek istiyorum. A. Donald Trump.
Trump'tır kesin.
B. Putin. C. Merkel. D. Obama. Yani.
Yani Trump'tır %1 milyon.
Trump. Trump değil mi? Trump değil mi?
Trump mı?
Tabii Trump. İyi bildim bak.
Buradan da Trump'a sevgi. <laughs>
<laughs> Galaya bekliyorum mutlaka. <laughs> İçimde dev bir rulo köfte varmış gibi hissediyorum. A. Adele. B. Lady Gaga. C. Kourtney Kardashian. D. Rihanna.
Rulo köfte diyen kimdir ya? Kardashian değildir. Rihanna.
Rulo köfte hangisiydi ya?
Ya Gaga'dır ya Adele'dir ya.
Ya Gaga'dır ya Adele'dir mi?
Gaga'nın mizahı var. Gaga'dır. Adele mi?
Adele.
Adele diyor.
Adele diyenler alkışlar mısınız?
Ha, tamam. <laughs>
Adele diyenler alkışlayabilir mi?
Tamam Adele'dir.
Lady Gaga diyenler. Kardashian diyenler. Rihanna diyenler. Rihanna yemez abi rulo köfte.
İrem bulur mu? İrem? Adele mi diyorsun?
O Adele diyor zaten.
Adele diyor.
Kim? Kardashian. Oha, büyük patladık, evet.
Ya. Biriniz Google'dan bakaydınız ya 2 dakika.
Parti dediğin eğlencedir. Kim bunu siyasi yaptı? A. Metin Şentürk. B. Edis. C. Orhan Gencebay. D. Yonca Evcimik.
Metin Şentürk diyorum.
Metin Şentürk yanlış cevap.
Aa.
Evet, Edis demiş.
Aa.
Evet. Kendine göre sen de ateş ediyorsun. Ama nişan almıyorsun anladığım kadarıyla.
A. Hakan Akkaya. B. Murat Dalkılıç. C. Demet Akalın. D. Soner Sarıkabadayı.
%100.
Seyirci delirdi. Hakan Akkaya diyenler. Murat Dalkılıç diyenler. Demet Akalın diyenler. Soner Sarıkabadayı diyenler.
Ben Hakan Hakkı diyorum.
Hakan Akkaya yanlış cevap.
Aa!
Soner Sarıkabadayı bu sefer bildi kız. Değil mi? Soner Sarıkabadayı söylemiş.
Vay.
Evet. Hanımlar beyler berbat yarıştı. Alkışlayalım kendisini.